E, karşı yanımızda şu anda e, N G Araştırma Genel Müdürü Nedim Barut var. Merhabalar efendim.
Merhabalar Serhat Bey.
Merhabalar. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir diye öyle başlayalım.
Evet, e, şu ana kadar çok şükür e, sağlık açısından bir sıkıntı yaşamadık.
Harikasınız. Peki e, siz şu anda e, halkın nabzını tutuyorsunuz ve bunu defaatle yapıyorsunuz. Belirli zamanlar içinde yapıyorsunuz. E, bu son araştırmanızın biraz konusundan başlayalım mı efendim?
<laughs> Tabii ki. E, ülkemizde ilk koronavirüs vakası tespit edildiğinden bu yana biz üç defa araştırma gerçekleştirdik. E, ilkini ilk vaka e, Sağlık Bakanlığı tarafından açıldığında yapmıştık. Bir ay sonra tekrar bir araştırma yaptık ve üzerinden bir iki hafta geçtikten sonra son araştırmamızı yaptık. Şimdi e, isterseniz hani sorunuzu tam olarak cevaplamadan önce bu araştırmalar arasında bizim gördüğümüz belirgin farkları, trendleri ben sizinle paylaşmak isterim.
Süper olur. Harikasınız.
Ee, ilk yaptığımız araştırmada, yani ilk vaka tespit edildiğinde Türkiye'de aslında bir kesimin e, bu salgına çok da böyle ciddi yaklaşmadığını gördük. Her on kişiden biri koronavirüsten korunmak için herhangi bir önlem almadığını belirtmişti. Bu, bu kadar hızlı yayılabilen bir salgında aslında çok büyük bir risk oluşturuyordu. Sonrasında Sağlık Bakanlığı'nın ve uzmanların sürekli yaptığı açıklamalar, e, kamuoyunu bilgilendirmesi olumlu bir etki yarattı. Ve bu önlem almadığını belirtenlerin oranı gitgide düştü. Son yaptığımız araştırmaya baktığımızda da yüzde üç gibi e, daha küçük bir orana gerilemiş oldu. E, o açıdan hani bu bilgilendirmeler gerçekten çok önemli ve hala da üzerine vurgu yapılarak insanların bunun ne kadar önemli olduğunu anlatmaya devam etmeleri gerekiyor.
İşe yarıyor diyorsunuz yani.
İşe yarıyor ama hala yüzde üçlük bir kesimin hani ben önlem almıyorum demesi aslında bu kadar hızlı yayılabilen bir salgında çok büyük bir risk. Sonuçta bu yüzde üç hani hala toplumda bu hastalığı yaymak için e, risk faktörü oluşturuyor.
Yani e, dünyanın düz olduğuna inanan da yüzde üçlük kesim olduğuna eminim ben efendim. Yani maalesef buna yapacak bir şey yok maalesef yani.
Evet, e, haklısınız.
Ama tabii bizim hayatımızı riske ediyorlar.
<laughs> Evet, haklısınız. E, <clears throat> O açıdan hani e, devletimiz hani bu konuda nasıl bir önlem alabilir bilmiyorum e, ama bu önemli bir risk. E, bu araştırmalardan şimdi sonuncusuna baktığımızda da bir iyimserlik havasının hakim olmaya başladığını görüyoruz. Çünkü e, yapılan açıklamalarda artık iyileşen hasta sayısı vaka sayısına göre işte daha yüksek, e, ondan sonra yavaş yavaş alınan tedbirlerin e, gevşetilmesi planlanıyor. Dün yapılan e, açıklamalarda da zaten bunları görüyoruz. Hani kademeli olarak A V M'lerin açılması planlanıyor. İşte berberlerin açılması planlanıyor. E, bunların etkisi de e, Yani insanlar üzerinde yavaş yavaş hissedilmeye başlamış durumda. Daha karamsardan daha iyimsere doğru bir bakış açısı oluşmaya başlamış durumda. Ee, ama ben açıkçası bunu iyi bir şey olarak görmüyorum. Çünkü yine dediğim gibi yani dünya genelinde baktığımızda uzmanlar e, ikinci bir dalganın olmasına, salgında ikinci bir dalganın olmasına oldukça olası olarak bakıyorlar.
Maalesef.
Yani böyle bir risk varken evet hani e, ekonominin hani tamamen durmasını istemiyoruz, bunu anlıyorum. Yavaş yavaş canlandırmak da istiyoruz. Ama diğer taraftan önlemlerimizi de e, almaya devam etmemiz lazım.
Mesela sizin sizin paylaştığınız şeyde bu çok güzel ortaya çıkıyor.
Yani gerçekten
Mesela on dört Nisan ve otuz Nisan arasındaki iki haftalık dönemde, on beş günlük dönemde e, koronavirüsten yakalanmaktan korkuyor musun sorusunun cevabı e, evet diyenlerin sayısı yüzde üç azalmış.
evet. Evet, evet. Yani bu diğer sorulara baktığımızda da yine kendisini hissettiriyor. Ee, mesela koronavirüs ülkemiz için bir tehdit oluşturuyor mu diye sorduğumuzda on dört Nisan'da bu oran yüzde doksan iki evet oluşturuyorken şimdi yüzde seksen dört e, rakamına düşmüş. Yani <clears throat> e, bu oranlar gerçekten önemli. Yani e, biz bu çalışmamızı e, yirmi dokuz Nisan'da sonlandırmıştık. E, aradan hani neredeyse yaklaşık bir hafta geçti. E, yapılan yeni açıklamalar, alınan önlemlerin e, azaltılmasına, biraz daha gevşetilmesine yönelik yapılan açıklamalar var. Halkımızın bunları her şey bitti, bitiyor olarak algılamaması önemli. Gerçekten sokakta maskesiz gezen, önlem almayan birisini bizim görmememiz lazım ki tekrardan ikinci bir dalga yaşayıp e, sonrasında daha olumsuz sonuçlarını da görmeyelim.
Peki bu, bunu neye bağlıyorsunuz siz? Yani sekiz puanlık bir düşüş var. Koronavirüs ülkemiz için bir tehdit oluşturuyor mu? Evet diyenlerde.
Hı hı.
Ee, yani Cumhurbaşkanı tehdit var diyor.
Evet.
Sağlık Bakanı tehdit var diyor. İçişleri Bakanı'ndan Genelkurmay Başkanı'na kadar herkes tehdit var diyor. Doktorları falan saymıyorum bile artık. Ee, ya bu nasıl bir sekiz puanlık düşüş?
Hı hı.
on beş günde neler oldu da insanlar aa tamam ya bu geçti demeye başladılar. Bunu çözemiyorum efendim.
Ee, yani <clears throat> bir kere şu çok önemli. E, vaka sayısı olarak daha bir düzleşme eğrisine girdiğimiz söyleniyor.
Evet.
Mesela bu otomatikman aa evet çok güzel demek ki hani yavaş yavaş bu durum çözülüyor algısı oluşturmaya başlıyor. Belki de insanlar bu salgının aslında öyle hani geldi işte bir noktada da hemen pat diye bitip gidecek şeklinde algılıyor olabilirler. Aslında hala toplumda bu hastalığa yakalanmış kişiler olduğu sürece yeni kişilere bulaştırmaya devam edebileceklerini yeteri kadar anlamıyor olabilirler. Ve en kötüsü de e, ilk mesela sokağa çıkma yasağı getirilen e, grup işte altmış beş yaşın üzerindeki kişilerdi ki bunlar da gerçekten e, en büyük risk grubu altında olan kişiler.
Bu kişilere mesela şimdiye kadar e, gerçekten hani güzel bir şekilde kontrol altına alınmış olabilir. Ama gelen gevşemeyle beraber bu kişilere bulaşma riski artabilir. Bu risk arttığı zaman da ölüm sayılarında birden çok hızlı bir artış görmeye başlayabiliriz. Bu durum gerçekten çok riskli. Yani bunun üzerine de belki e, vurgu yaparak uzmanlarımız tarafından açıklamalar gelse e, genel olarak daha iyi bir farkındalık yaratılabilir diye düşünüyorum.
Bence yine anahtar sorularınızdan bir tanesi koronavirüs ne zaman kontrol altına alınabilir? Halktaki bu algıyı soruyorsunuz siz tabii. Yani o bilim insanlarına <laughs> sormuyorsunuz sonuçta. O algıda benim çok dikkatimi çeken bir ay içinde bitebilecek diyenler on dört Nisan'da yüzde sekiz nokta yedi iken otuz Nisan'da yüzde yirmi ikiye çıkmış.
Evet, evet,
Böyle bir uçmuş yani bir ay içinde tamam oldu bu diye insanlar buna kani olmuşlar.
evet, evet,
Acaba neler değişti?
evet.
O zamanki belki de algı yaratan mekanizmalara bakmak lazım. Hani bir ay nasıl bir süre?
Hı hı. Ee, dediğim gibi gerçekten hani Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarda böyle biraz bir iyimserlik havası çiziliyor gibi. İnsanlar hani böyle çok ufak bir iyimser bir açıklama yapıldığında bile ha, tamam hani yakalandık geçti bitiyor gibi değerlendiriyor olabilirler. Ben biraz onların etkisi olduğunu düşünüyorum.
Anlıyorum.
Ee, bir de şu da var tabii ki, yani bu uzun bir süreç. İnsanlar evlerine kapanmak zorunda kaldılar. Bazı insanlar işlerinden oldular ve bu ister istemez bir psikolojik yorgunluk getirmeye başlıyor insanların üzerinde. Ve bu süreç uzadıkça da bir yerden sonra o ilk hani önemsediğimiz miktar azalmaya bir duyarsızlaşma başlamaya başla, başlayabiliyor. E bu da ister istemez bir yerden sonra ufacık bir iyi haber geldi. Aa demek ki hani biz bunu yendik bitiyor algısına yol açıp sonuçları da bu şekilde yansımaya başlayabiliyor.
Ya insan ister istemez pozitif düşünmeye doğru meyillidir insanlar, değil mi?
Ee, yani evet, evet kesinlikle. Yani hani güzel bir örnek olmayacak belki ama e, geçmişte hani savaş zamanlarına bakıldığı zaman bile insanlar hani o kötü ortamlarda bile yeri geldiğinde eğlenmesini bilebiliyorlar. Çünkü insanlar ister istemez yaşadıkları duyguları bir yerde dengelemeleri gerekiyor.
Doğru.
Ee, biz de şimdi bu salgın ortamında bu kötü durumlara alıştığımız için bir yerden sonra dengelemek için o dengeler şaşmaya başlayabiliyor. Hani olması gereken değil de yanlış tarafa doğru gidebiliyor ve insanlar hani eskisi kadar önlem almayabilirler. Bu da bizim için tabii ki iyi olmaz.
Peki araştırmanızın yine en önemli bence en çok okuduğum böyle satır satır kelime kelime okuduğum taraflarından bir tanesi sokağa çıkma yasağı ile ilgili bölümlerde. Biraz bunları açabilir miyiz efendim?
Tabii ki. E, o konuda zaten bizim e, araştırmalarımızda gerçekten ilginç bulduğum noktalardan bir tanesi. E, Türkiye genelinde şu ana kadar e, herkese uygulanan genel bir sokağa çıkma yasağı olmadı. Her gün uygulanan bir sokağa çıkma yasağı olmadı. E, belirli yaş gruplarına ve işte e, tatil günlerine e, bu yasağı getirmeye çalıştılar. Ama biz yaptığımız araştırma sonuçlarında baktığımızda çoğunluk aslında sokağa çıkma yasağına oldukça sıcak bakıyor. Mesela <clears throat> biz öncelikle şunu sorduk, hani genel bir sokağa çıkma yasağı yok her gün uygulanan ama evde kal çağrısı var. Buna ne kadar e, uyuyorsunuz, siz neler yapıyorsunuz diye sorduk.
Evet.
İşte katılanlardan yüzde yirmi beşi hiç evden çıkmadığını belirtti. Bunun yanı sıra zorunlu olmadıkça, zorunda kalmadıkça çıkmayanların oranı da yüzde otuz sekiz. Bu aslında hani toplumun yani önemli bir kesiminin gerçekten bu durumu çok ciddiye aldığı ve kendi ellerinden ne gelirse yapmaya çalıştığını gösteriyor.
Evet.
Sonra yüzde yirmi üçlük bir kesim sadece temel ihtiyaçlarını karşılamak için dışarıya çıktığını belirtiyor ve yüzde on dörtlük kesimse zaten hani işi gereği sokağa çıkmak zorunda kaldığını belirtiyor. Ee, şimdi altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altı gençler için uygulanan sokağa çıkma yasağına baktığımızda katılımcıların yüzde seksen dördü bu yasağı doğru bulduğunu ve desteklediğini belirtmiş. Hafta sonları uygulanan sokağa çıkma yasağına baktığımızda da yine yüzde seksen üçlük bir oranla bu destekleniyor. Yani bu, e, uygulanan yasaklar aslında toplumun çok geniş bir kas-, kesimi tarafından, e, doğru bulunuyor ve destekleniyor.
Nedim Bey, şunu sormak istiyorum size izninizle, özür dileyerek bölüyorum sizi.
Hı hı.
E, şimdi on dört, on dört Nisan araştırmanızla otuz Nisan araştırmanız arasında sokağa çıkma algısı konusunda değişen bir şey var mı?
Lütfen, lütfen.
Çünkü şunun için soruyorum bunu. Yanlış hatırlamıyorsam ben on dört Nisan'daki araştırmanızdan önce mesela İstanbul'da genel bir sokağa çıkma yasağı yoktu. Hani acaba insanlar sokağa çıkma yasağını yaşadıktan sonra pozitif ya da negatif yönde bir değişim oldu mu insanların algısında?
Hı hı. E, algısal olarak tam olarak onu sormadık tabii ki ama şu açıdan sorduk. Siz genel so-, sokağa çıkma yasağına nasıl bakıyorsunuz diye sorduk.
Evet.
Yani her gün ve herkese uygulanan bir sokağa çıkma yasağına nasıl bakıyorsunuz diye sorduğumuzda on dört Nisan'da bunu destekleyenlerin oranı yüzde yetmiş yedi iken otuz Nisan'da bu oran yüzde altmış üçe düşmüş durumda.
Anladım.
Ben bunda genel bir iyimserlik havasının esmeye başlamasının etkili olduğunu görüyorum. Çünkü diğer sorduğumuz sorulara ve aldığımız cevaplara da bakacak olursak onlarda da hep böyle bir iyimserliğin hakim olmaya başladığını görüyoruz aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Ama şu da olmuş olabilir mi efendim?
Şimdi bundan bahsetmişken
Yani e, hani sokağa çıkma yasağını yaşadıktan sonra aman neymiş bu ya, yok olmasın sokağa çıkma yasağı demiş olabilirler mi?
Ee, çok sanmıyorum açıkçası. Ee, çünkü e, uygulanan sokağa çıkma yasağı hani çok daha kısıtlı, e, yani sürekli uygulanan bir yasak değil. E, bir de dediğim gibi diğer sonuçlara da baktığımızda aslında hani kıyaslamalı olarak gittiğimiz zaman e, diğer mesela işte korkuyor musun da da mesela bir azalma var. Hani eskisi kadar korkulmuyor.
Anlıyorum.
Belki bu oran e, yapılan son açıklamalardan sonra gitgide daha da düşüyor olacak.
Anlıyorum.
Onun için e, ben burada daha çok hani iyimserlik havasının etkin olduğunu düşünüyorum.
Valla e, harika bilgiler bunlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum size bu değerli bilgileri paylaştığınız için. Bu araştırmayı siz tekrarladıkça da ben sizi tekrar yayına alıp e, üstünden gelişmeler nedir diye sormak isterim efendim.
Evet, e, çok seviniriz. E, eğer e, bir dakikalık zamanımız varsa aslında Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı uygulanmalı, uygulanmalı mı diye de bir soru sorduk.
Lütfen buyurunuz. Evet.
Bence bu çok önemli. Çünkü bayramlar biliyorsunuz e, bizim hayatımızda çok önemli bir yeri var.
Evet.
Özellikle büyüklerimizi ziyaret etmek açısından çok önemli. E, mesela şu an insanların bakış açısına göre Ramazan Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı uygulanmasına yüzde altmış ikilik bir destek var. Yani bu oran hani düşmeye meyilli gibi görünüyor. Ve insanların da e, yüzde yirmi dokuzu anne, baba, kardeşler gibi en yakınlarını ziyaret edeceğini belirtmiş. Yüzde ikisi her zaman ziyaret ettiği kişileri ziyaret edeceğini belirtmiş. Yani yaklaşık üçte birlik bir kısım aslında bu salgının tekrardan hızlı bir şekilde yayılmasına sebep olabilir gibi görünüyor. Belki bunları konuşmak için şu an çok erken olabilir. Belki de şimdiden bunları konuşmaya başlayıp aslında gerekli önlemlerin alınması gerekebilir e, salgının gidişatına göre. E, ama biz açıkçası bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve hani özellikle de risk grubundaki kişiler aslında ziyaret ediliyor olacağı için e, bayramın tatsız bir duruma dönüşmesini istemeyiz. Şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Kendimizi iyi hissediyor olmamızın şu an e, gerçekten bu hastalığa yakalanmadığımız anlamına gelmiyor. Çünkü bu hastalığın iki haftaya kadar sürebilen bir kuluçka dönemi oluyor. Yani biz şu an bunu kapmış olsak iki hafta boyunca bunu hissetmeme durumumuz söz konusu. Ve bu sırada yaşlılara biz bunu bulaştırırsak gerçekten sonrasında çok üzülmüş olabiliriz.
Allah korusun, hiç üzülmeyelim de akıllı olalım hep birlikte toplumca ki hiçbirimiz hasta olmayalım. Efendim çok teşekkür ediyorum gerçekten bu değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Serhat Bey, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Saygılar sunuyorum. Evet, N G Araştırma Genel Müdürü Nedim Barut'la e, bir araya geldik ve programımızın da böylece sonuna gelmiş olduk efendim. Ben Serhat Ayan, bana her daim Serhat Ayan ismiyle e, Twitter'dan ulaşabilir, sorularınızı, önerilerinizi getirebilirsiniz. Arka planda şu anda Pomplemousse'dan e, Sous le ciel de Paris şarkısı çalmaya başladı. Hepinize mutlu bir gün diliyorum efendim.